Sevgili arsa sahibi kardeşim, kıymetli bina sahibi kardeşim. Bugünlerde zilliyetli mi zilliyetsiz mi diye bir kavram çıktı. Kullandığımız alan, çevirdiğimiz arsa 100 metrekaresinin en az 35-40 metrekaresi kamuya ait olduğunu unutmayalım. Yani çevirdiğimiz arsa alanı 500 metrekare. Tapumuz 500 metrekare. Bize bu sokakta, bu parselde %40 ortak olduğunu unutmayalım. Onun için ne yapacağız? Bina alanımız 300 metrekare ise tapumuz en az 500 metrekare olmalı. 500 metresi 800 metrekare olmalı. 1000 metrekare ise 1600 metrekare olmalı. Bu zeminin tamamen size ait olması için en az tapularınıza %30, %35 ekleyin kardeşlerim. Çünkü neden? Çünkü vatandaşın tapusu var, yeri işgal edilmiş. Ona ne diyorlar? Zilliyetli mi, zilliyetsiz mi? Bütün tapular zilliyetli kardeşim. Zilliyetsiz olan ne biliyor musunuz? Zilliyetsiz olan yolların, okul alanlarının, cami alanlarının ve yeşil alanların ayrılmaması. İşte bunlar ayrıldığı zaman her 100 metrekaremizin 35-40 metrekaresi kamuya gidecek. Tapularımız düşecek ama biz çok şanslıyız. Neden? Çünkü 100 metrekare hisseli tapumuza 150-160 metrekare inşaat hakkımız var. Üsküdarlı kardeşim, bizim imarımız güzel, emsalimiz güzel. Bizim sıkıntımız ne? Bizim sıkıntımız çok ortaklı olmamız. Bu ortaklıkla gideriliyor. 1500-2000 metrekare bir araya gelin, gidin inşaat izni veriyor belediye. Harika bir şey.